Evet, bugün hike and fly yapıyoruz. Galiba yanlış yoldan geldim ama olsun. Şimdi hike and fly ne demek? Hike and fly yürü ve uç demek. Tepeye kadar yürüyeceğiz, yaklaşık bir 2 kilometre yol. Daha sonrasında da tepede dinlenip dinlendikten sonra iniş alanına uçarak geleceğiz. Peki ben buraya nasıl geldim? Ben buraya otobüsle geldim. Nasıl? Otobüsle geldim. Otobüs iniş alanından 500 metre uzağa kadar geçiyor. Durak dışıydı. Rica ettim, indirdi. Sağ olsun hanımefendi. İşte oradan iniş alanına yürüdüm. İniş alanında biraz dinlendim. Şimdi de tepeye çıkıyorum yürüyerek. Tepeye ulaştıktan sonra bir de orada dinlenirim. Aralarda da bir iki dururum. Hava biraz bulutlu ama yağmur yok. Uçuşa engel değil. Rüzgar var. Bir sorti de olsa bugün uçup ineceğim. Bakalım. Umarım güzel bir macera olacak benim için de. Evet, bir yol ayrımına geldik. Nereden de acaba? Hemen haritaya bakalım. Çabuk nefes nefese kalıyorum çünkü çantam var sırtımda. Normalde tek seferde yürüdüğüm bir yolda ama bu sefer biraz daha zorlayıcı. Şuradan gösteriyor ama. Bir deneyelim bakalım şurayı. Burası doğru görünüyor. Hadi bakalım. Biraz da buradan gidelim. Şuradan bir çıkış var mıdır acaba ya? Hadi bakalım. Bugün normal en son gittiğimiz Rasta Baba ile şurada olacak. Rasta Baba ile gittiğimiz rota değil de biraz daha doğrudan bir yaklaşım deneyeceğim. Direkt olarak tepeye gitmeye çalışacağım. Bakalım sonumuz ne olacak. Yapabileceğimi düşünüyorum. Dinlene dinlene kesin yaparım. Sadece bulutlar var ama dağılıyorlar ve yağış bırakmıyor. Hava durumu da yağış göstermiyor. O yüzden her ne olur ne olmaz diye ben hem su geçirmez kaplama hem de ceketimi üstüne bağladım. Çünkü dediğim gibi ne olur ne olmaz. Yağmur yağsa da yağmurluğum var yanımda ama nereye geldiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Burada bir yol var. Yukarıda bir yol vardı ama onu bulamadım. Bulmaya çalışıyorum. Ara ara tekrardan açarım. Evet, şimdi asfalt bir yoldayız. Vadiden çıkmayı düşündüm ama şöyle bir sorun var. Vadide yol yok. Ne demek? Bu vadiden çıkamıyoruz demek. Vadide yol olmadığı için ne yapacağız? Dağın etrafını dolaşıp arkadan arabayla çıktığımız yoldan geleceğiz. Bu da bize ekstradan yarım saate mal olacak. Bu manevra bize 50 yıl geriye atar. O yüzden asfalt kısımdan, iniş alanından ayrılalı çok oldu. Şu anda elektrik tellerinin oradayım. Şimdi asfalt kısımdan tepenin arkasına bir bu kadar süre daha yürüyeceğim. Meşhur havuzun oradayım. Döneceğiz. Buradan böyle çıkacağız. Evet, bir tane köpke var yanımda. Köpke bayağıdır beni takip ediyor. Tatlış bir köpke. Nereye kadar geleceksin bakalım. Çok da gelme bence. Senin için uzun bir yol olur çünkü. Tamam. Tepe şurada. Kuş uçuyor. Yağmur yok. Bulutlar açılıyor. Güzel. Kuzey rüzgar olmadığı sürece her şey çok güzel. Kuzey rüzgarı olursa da bir şekilde yürüyerek ineceğiz. Kuzey rüzgarı olmazsa uçuş serbest. Uçacağız, dümdüz geleceğiz ve ineceğiz gibi. Herhangi bir termik ya da yelken olmaz çünkü rüzgar zayıf, güneş yok, ısınma yok. Aşağıda da kimse yoktu, tepede de kimse yok. Şimdi o yüzden yürüyoruz. Kimse olmadan bakalım uçabilecek miyim tek başıma. Araba da yok. Araba olması daha kötü. Arabayla çıkıyorsun, uçuyorsun, inip bir daha çıkıyorsun malzemeyle. Arabayla gelmek mantıksız tek başına. Ama otobüs güzel bir şekilde, yani güzel bir yerden geçiyor. O yüzden bindim.
İniş alanının önünde de indim. Bir 500 metre iniş alanına yürüdüm. Şimdi 2 kilometrede tepeye yürüyeceğim. Dinleneceğim. Biraz su içeceğim. Uçacağım. Aşağı ineceğim. Aşağı inip malzememi toplayıp biraz zaman geçiririm. Belki başka pilotlar gelir. Bir sorti daha açarız onlarla. Belki işte yağmur yağarsa malzemem güvende de onu kapladım. Su almayacak şekilde. Belki bir sorti onlarla açarız ya da dinlenir. Yanıma yiyecek bir şeyler aldım. Açık havada yemeğimi yerim. Biraz müzik dinlerim. Biraz oturur sohbet ederiz. Sonra da tekrardan geldiğim yoldan biraz daha yürür. Otobüsüme biner eve giderim. Yine kesiyorum şimdi. Köpeğiyle beraber devam ediyoruz. Tekrardan görüşürüz. Evet, şimdi ufak bir moladayım. Şöyle bir oturdum, biraz soluklanmak istedim. Köpek hala geziyor. Köpek gezsin. Ben de şimdi ne kadar mesafe gittiğime falan bakacağım hem. O sırada madem dedim hani yürüyeyim, duracağım. Yürürken zor oldu. Dedim oturayım bari, sırtımdaki yük gitsin. Şimdi neredeyiz? Şu anda, evet güzel soru. Şu anda tepenin hemen arkasındayız. Kuzey tarafına doğru geçtik. Bu yolu takip ettiğimizde bu yol bizi o her zaman çıktığımız yere ulaştıracak. Tepenin arkasından dolaşıp arkasına geçtikten sonra yukarı çıkmaya başlayacağım. Şimdi biraz soluklanıyorum. Bir 2-3 dakika burada olurum. Saat 14.51, 3.30 civarı galiba uçmuş olurum. Ben buraya geldiğimde saat 2.30'tu. 20 dakikada iniş alanından buraya kadar gelebilmişim. Güzel bir mesafe. Biraz dinleneceğim şimdi. Sonra yürümeye devam. Eğer bunu rahat bir şekilde yapabilirsem, şu anda iyiyim yani, bir sorun yok. Herhangi bir böyle sıkışma, yorulma, tıkanma olmadı. Eğer bunu rahat bir şekilde yapabilirsem bundan sonra tek başımayken hike and fly tercih ederim. Tabii bir sorti attıktan sonra ikincisinin olması biraz zor olacak. O yüzden bu sorti çok kıymetli bir sorti olacak. Bir sorti atacağım. Sortimi attıktan sonra da inşallah aşağıda birileriyle karşılaşırım. Abdullah hocalar saat 3.30 gibi falan geliyorlar genelde. Eğer onlar da olursa bir sorti de onlarla uçarım. Sonra da eve giderim. İnşallah onlar da gelir. Bir sorti için buraya gelmek insanları üzüyor. Ama şu anda ben güzel bir yerdeyim yani. Bu ortamı seviyorum açıkçası. Yani ağaçlar, temiz hava. Da şöyle görünür mü bilmiyorum ama haritada şuradayım. Şimdi ne kadar yolumuz kalmış hemen bir bakayım. 1.6 kilometre 28 dakika diyor. Tam düşündüğüm gibi yanında bir tane macera parkı var. Onun sesleri de geliyor şu an. Bulutlar dağıldı. Hava puslu ama bulut yok. Yağmur riski sıfıra kadar düştü gibi. Güneş görebiliyorum. Şimdi işte tekrardan çıkacağım. Bir 28 dakika diyor. 20 dakika falan sürer o. Ben biraz hızlı yürüyorum. Bakalım. Tekrardan devam. Evet, tekrar yola devam. Haritamıza baktık. Rotamızda herhangi bir sorun yok. Doğru yolda ilerliyoruz. Çığlık atan birkaç insan var böyle toplu fotoğraf çekimi gibi, inşallah bir şey <laughs> olmuyordur. Yola devam. Tepenin etrafını döneceğiz. Sonra da yukarı çıkacağız. Görüşürüz.
Evet, şu anda tepeye doğru geliyorum. Motorcu arkadaşlarla karşılaştık yolda. Abi dediler drone'umuz ağaçta kaldı, nasıl alırız? Fikir verdim, yardım ettim. Sonra biz tepeye çıkacağız, yolu biliyor musun dediler. Dedim ben de yürüyerek tepeye çıkacağım. Tamam abi gel çıkalım dedi. Güzel, şansıma denk geldi. Hike and fly yani karışık oldu ama motorla buraya kadar geldim. Sağ olsunlar getirdiler. Şimdi işte tepeye doğru tekrardan bir 20 metre hike yapıyoruz. Bu yaptığımız 20 metre hike'ın sonrasında da güzel bir güney rüzgar var. Kalkışımızı yapacağız. Hava beni yükseltmeyecek gibi. O yüzden çekeceğim, çıkacağım ve gideceğim. Havada yine görüşürüz.
I'll never mistake the way you give me my faith. My body feels safe in your hands. Feel me fully fade. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember the fall to our fate. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave. I want you to stay, please stay. Venom in my veins. Deliverance waits for your hand.
İnişimi yaptım. Güzel bir sortu uçtuk. Tek uçtum. Kimse yok. Kimsecikler yok. Tepede kimse yok. Aşağıda kimse yok. Buradan tepenin arkasına kadar yürüdüm. Tepenin arkasında iki tane motorcu arkadaşla karşılaştım. Pardon, üç tane. Dronlar ağaca sıkışmıştı. Yardım ettim, fikir verdim. Hani tırmanmadım da <laughs> yardım ettim, fikir verdim. Hani dedim merdiven var bakalım falan. Sonra çocuklar aldılar dronlarını. Ben de dedim nereye gidiyorsun abi falan, işte biz tepeye çıkacağız. Hani yolu bilmiyoruz, öyle burada bir şey yapıyorduk. Ben de dedim yürüyerek tepeye çıkıyorum, uçacağım, paraşütçüyüm. Dağcı sandılar beni ilk önce.
Hadi gel abi dedi, o zaman madem yardım ettim beraber çıkalım, biz de çıkacağız. Ya bir baktım hike and fly yapıyorum. Sonra dedim ki neden olmasın, hani değişik bir macera olur, biraz motorla çıkmış olurum. Onların da videosunu çektim falan, çıktık. Her şey çok güzel. Hazırlandım. Drone çekimi yaptılar sağ olsunlar benim için. Uçtum, çıktım. Güzel de bir sortu oldu. Biraz böyle manevra yaptım. Rüzgar var, kalkışı ama yelken termik zayıf. Çok küçük 0.5'lik falan bir termik var. O da boyutu küçük olduğu için dönemedim. Düştüm yani, sağdan da soldan da düştüm. Güzel bir sortuydu, indim. Şu anda saat 4, eğer 4.17. 4.30'a kadar başarabilirsem toplanmayı ya da yapabilmeyi, keşke biraz erken gelseydim diye düşünüyorum. 4.30'a kadar başarabilirsem biraz dinleneceğim. Toparlanıp hemen şimdi toplanıp biraz dinleneceğim. Sonrasında tekrardan hava müsait görünüyor. Tekrardan deneyeceğim. Bakalım denemeye de bilirim, onu tam bilmiyorum. Eğer denemezsem günü kapatırız. Başka bir günü tekrar denerim. Yoruldum. Ama değdi. Güzeldi. Keyifliydi. Tek başıma uçuyorum. Yani şöyle tek başıma uçuyorum. Hiç kimse yok gerçekten. Bugün uçmaya kimse gelmemiş. Bulutlardan dolayı sanırım. Ama ben geldim. Hava kötü değildi. Yağmur yağmadı. Hiçbir şey olmadı. Çok güzel bir havaydı. Rüzgar da iyi. Tam hedef çalışılacak bir havaydı. Galiba ıskaladım hedefi ama güzel bir palyayla hedefe çok yakın geldiğimi düşünüyorum. Neyse. Evet, Hike and Fly'da ikinci sortideyiz. Yolun neredeyse yarısından fazlası bitti. Şu anda tepe yolundayım. Düz bir alan, düz olduğu için burada başlattım videoyu çünkü nefes nefese kalmıyorum, konuşmak rahat oluyor. Çok fazla yormuyor. İkinci sortiye çıktım. Saat şu anda kaç? Saat şu anda 5.30. Daha doğrusu 5.30 mu 5.20 mi göremedim ki. 5.22'ymiş yani henüz daha buçuk olmamış. Bu kalan 8 dakika içerisinde tepeye çıkacağım. Yaklaşık bir 8 dakikalık yolum kaldı. Tepeye çıktıktan sonra da bir iki dakika dinlenir. Uçarım. Uçarken bu sefer iniş alanımı biraz değiştireceğim. Değiştirmeyi düşünüyorum daha doğrusu, tepeye çıktığımda bakacağım ona. Yola daha yakın bir yere inmeye çalışacağım çünkü toparlanıp yürümesi ayrı bir mesafe. O yüzden yola kadar uçabileceğim bir şeye bakacağım. İnebileceğim bir iniş alanına bakacağım daha doğrusu. Zaten tepeden çıkar çıkmaz direkt ayrılacağım, hiç denemeyeceğim, zorlamayacağım. Direkt çıkacağım, gideceğim, bakalım ne olacak. Evet, şu anda ikinci sortinin hike'ını bitirdim. Bu sefer kimse beni yukarı çıkarmadı. Tamamıyla kendim çıktım. Batıya doğru güzel bir rüzgar var. Hele şöyle ki yelkenlik bir hava var gibi. Rüzgar var. Taşır mı diye düşünüyorum ama sanmıyorum. Bir 10 kilometre 15 kilometre falan herhalde. Kuş yelken dönüyor.
Ama ben dönemeyebilirim. Şimdi işimizi yapacağız, uçacağız, ineceğiz, toplanacağız ve yürüyeceğiz. Acaba hangi taraf daha yakın? Aşağıda görüşürüz.
Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave. I want you to stay, please stay. Venom in my veins. Deliverance waits for your hands. I am not afraid. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember, they fall to our fate. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
Evet, şehir ışıkları yandı, güneş battı, benim de pilim bitti. Her şeyin pili bitiyor ve gün de bitti. Hike and Fly task'ını başarıyla <laughs> tamamladığımı düşünüyorum. İki sorti attım. Eve gidiyorum. Şimdi bir 500 metre yürüyeceğim ve eve gideceğim. Güzel bir maceraydı. Bence yapabilen herkesin denemesi gereken bir şey yani. Bağımsızlık ve hani şöyle diyeyim, birine bağlı değilsiniz ya. Yani aman şuradan yukarı çıkalım, yok bir şoför bulayım, vay arabaya yakıt aldım falan benim açımdan. O tip şeyler yok. O yüzden ne bileyim, güzel bir deneyim oldu. Yoruldum ama çok büyük spor ve çok eğlenceli bir şey. Çok seviyorum ya gerçekten. <laughs> Yine de izlediğiniz için teşekkür ederim. Berkin Kaçar.